Değerli izleyicilerimiz merhabalar, hoş geldiniz. Turkish Defence Agency kanalı olarak bugün farklı bir video ile karşınızdayız. Daha evvelden bizi takip edenler hatırlayacaktır ki birçok savunma sanayi firmasıyla bir takım videolar gerçekleştirmiştik. Bilgiyi ilk elden aldığımız röportajlar gerçekleştirmiştik. Bugün tekrar İstanbul'dayız. Yine İstanbul'da Bakırköy'de bir etkinlikle karşınızdayız. Ancak bu sefer çok farklı bir etkinlikle karşınızdayız. Bugün İstanbul Bakırköy'de Airsoft Pro Poligonu'nda Airsoft silah incelemesi yapacağız ve yanımızda da Airsoft Pro Poligonu'nun kurucusu Tulgay Bey var. Merhaba Tulgay Bey, nasılsınız?
Merhaba, merhaba. Sağ olun, teşekkür ederim. Siz şimdi burada tabii ki de Airsoft'u incelemiyoruz.
Çok şükür ben deyim.
Burada bir Türkiye'de bir ilk var. Yani şu anda onu altını çizerek incelememiz gerekiyor. Çünkü Türkiye'nin ilk Türk modeli. Yani normalde biz Airsoftçular hep yabancı menşeli ürünlerin replikalarını kullandık. İşte isim vermeyeceğim şu anda ama şu anda böyle bir yerli bir markanın olması gerçekten şu anda tüm Airsoft camiasını inanılmaz şekilde heyecanlandırdı. Özellikle bir parmak izi tarzında bir ilk yenilikçilik de özelliği olması dünya üzerindeki Airsoft piyasasında da bayağı bir ses getirecek. Örneğin yani yurt dışındaki oyuncular da şunu diyecek ya SAR9'daki bu özellik falan diyeceği özellikleri de olması ayrıyetten beni çok memnun etti. İsterseniz şimdi tabii siz biraz silah şu bu Airsoft nedir ona bir girelim ilk başta. Airsoft Japonlar tarafından icat edilmiş bir şeydir. Bunun bulunma sebebi de biliyorsunuz 2. Dünya Savaşı'nı kaybettikten sonra Japonların bir yaptırım, silahsal yaptırımlar oluyor. Bu yaptırımdan dolayı askerlerini eğitmek istiyorlar ve bu askerlerini eğitmek için de yani bunu bir oyuncak diyelim, elektrikle ve gazla çalışan ürünler yapıyorlar. Ama bu ürünler ağırlık olsun, ölçü olsun birebir aynı ölçüde aynı ağırlıkta. Şimdi zaten bir silah kullanımında bu yüzyıllardır böyle olmuştur. Örneğin samuraylar tahta kılıçla çalışmıştır. İşte normal yakın dövüşçüler bile önce plastik bıçaklarla falan çalışır. Bu da şu anda Airsoft'ta gerçek ateşçinin nasıl ki bir samuray tahta kullanıyorsa o da bizim tahtamız diyelim yani, anladınız mı? Yani çünkü bir önemli olan bir silah kullanımında kas hafızasını geliştirmemiz gerekiyor.
Evet.
Örneğin bir SAR9 kullanıcısıysanız normal bir silahla çalışmanın hepimiz biliyoruz silahın tehlikesini falan ve düzgün kullanımı işte. Bazı basit antrenmanlar oluyor. İşte silah kılıflaması, kılıftan nasıl çıkartılması vesaire vesaire. Bu gibi çalışmaları Airsoft silahlarıyla yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde nişanlamayı da 7 ya 10 metreye kadar grupmanınız aynı. Yani 10 metrelik bir Airsoft silahın hedef parkuru kurarsanız kendinize bu üründe nasıl gruplama yapıyorsanız aynı şekilde gerçeğinde de aynı gruplama yapıyorsunuz. Ve Airsoft'un şöyle bir güzelliği var arkadaşlar, çok ince işçilik istiyor. Yani hakikaten Çok kısa, normalde bir poligonda 30 metrede alacağınız hataları 7 yani 5 ila 10 metrede alabiliyorsunuz ve göz ile de bunu görebildiğiniz için çoğu insan çünkü 25 metredeki sapmasını çok geç görüyor, fark ediyor. Yani kağıdı getirdiğinde görebiliyor. Ama Airsoft'ta 5 metrede ya da 10 metrede çalıştığınızda çoğu insanın gözü oradaki sapmaları göreceği için hatadaki işte tetiğe basma hatasını şey yapabiliyor. Yukarı aşağı ayarlaması ve bilindik hani ufak tefek atış hatalarını çok güzel saptayabiliyorsunuz ki bir de daha ekonomik bir şekilde. Örneğin Airsoft BB'leri, yani 6 milimlik plastik mermi kullanıyor bunlar. Ve doğada ortalama 1-1,5 yılda çözülebiliyor. Ama daha hızlı çözülenleri de var.
Orduların da kullandığından bahsettiniz.
Evet, doğru.
Şimdi sormak istediğim şu.
Hı
Airsoft kolluk kuvvetlerinde gerek silahlı kuvvetlerde gerek emniyet güçlerinde ne kadar aktif kullanılıyor ve eğitimde bu ne kadar profesyonel bir şekilde kullanılıyor?
hı. Şu anda ciddi şekilde kullanılıyor. Özellikle Türkiye'de de buna adımlar atıldı. Yani hatta işte şu anda bazı modellerinde bize irtibata geçirildi. Yani işte Airsoft modeli falan var mı diye. Çünkü şöyle söyleyeyim size, önemli olan silahtaki bazı hatalar var. Mesela en çok şey eğitim zayiatları dolu silah verildiğinde askerlere yanlış tutuştan dolayı oluyor. Düşünce işte silah patlamasından oluyor ve şimdi gerçek silahta yapılan hataların ne yazık ki geri dönüşü olmuyor. Yani ama Airsoft'ta yapılan bir hatada yani en fazla bu Airsoft'un zarar verebileceği bölge gözümüz. Sadece göze zarar verir. Ve hiçbir şekilde de bir insan öldüremez yani, öyle diyeyim ben. Siz ne yaparsınız yapın, birisini şu ürünle öldüremezsiniz. Anladınız mı? Ancak kör edebilirsiniz ya da dişini falan kırabilirsiniz. Ama gerçek silahta basit bir hata. Anladınız mı? Yani böyle tutarken elinizi yanlışlıkla tetiğe değdirdiğinizde bile olacak bir patlamada sadece bir kişi değil, örneğin şu anda bir kapalı ortamdayız. Bir ateş alsa mermi belki 2-3 kişi birden götürecek yanına. Anladınız mı? Yani o yüzden ordular bu yüzden eğitim zayiatını azaltmak için bunu yapıyor.
Yani özetle demek istiyorsunuz ki aslında bu airsoft silahlar hem eğitim noktasında hem kullanış noktasında gerek hayatilik gerekse ekonomiklik ilkelerine göre performans çok arttıran ve daha verim alınan yöntemlerin başına geliyor.
Hı hı. Aynen, aynen. Yani daha ekonomik bir şekilde ve daha emniyet. Yani ekonomiyi boş verin. Emniyet. Bu ürünlerle çok emniyetli çalışma yapabiliyorsunuz. Yani gerçek silahta olabilecek kazalarda hiç geri dönüş olmuyor ama bunlarda ve o kazayı yaptığınızda da diyorsunuz ki ya bunu bundan dolayı oluyor deyip bir öğreti oluyor. Çünkü ne yazık ki silahta yapılan hataların çoğu öğreti işte kayıp olduğu için gidiyor yani. Anladınız mı?
Anladım.
Yani ve şey olmuyor.
Airsoft Pro Poligon'una çok teşekkür ediyoruz. Verdikleri bilgiler bizim çok işimize yaradı. Şimdi videonun aslında teoriden pratik aşamasına geçeceğiz ve SAR-9, bu videonun ana teması olan SAR-9 Airsoft tabancasını incelemeye geçiyoruz.
Ürünümüz karşımıza bu şekilde geliyor. İçinde bir adet QR kodlu kullanım kılavuzu oluyor ve kendi kullanım kılavuzu oluyor. Buradaki amacımız, eğer tabancada bir güncelleme yaparsa firma veya bir parçasında bir değişiklik yaparsak müşterinin anında ulaşabilmesini istiyoruz. Kutu içerisinden bir adet tetik yayı, bir adet arka sırtlık, bir adet harbi, Bir adet şarjör, susturucu adaptörü ve tabancanın kendisi çıkıyor. Burada ürünümüz SAR9'la birebir aynı boyutlarda. Hiçbir farkı yok. Kendi lisansımız altında ICS firmasını ürettirdik bunu. Tabancamızı baktığımız zaman ucunda bir turuncu halkayla gelir. Bu Airsoft'ta ülkemizdeki kanunlarla alakalı. Bu yüzden ucunda turuncu bir halkayla geliyor. Siz bu halkayı söküp eğer susturucu takmak istiyorsanız bu adaptörü kullanıyorsunuz. Arka sırtlığını el ergonominize göre değiştirebiliyorsunuz. Şarjörü Revo sistemli çalışan bir şarjör. Revo gaz sistemli çalışan bir şarjör. Bu da yenilikçi bir şarjör ve iç mekanizmasında da hop-up'ında da hop-up ayarı yapabileceğiniz değişik bir sistem bulunuyor tabancada. Şimdi tabancayla ilgili söylemek istediğim şeyler bunlar.
O zaman biz yavaş yavaş sar9 Mete ve Airsoft modeliyle ilgilenmeye başlayalım.
Tamamdır.
Güzel. Şimdi sarsılmaz SAR-9 Airsoft silahın incelemesini yapacağız. Ancak sarsılmaz SAR-9 Airsoft'un incelemesini iyi idrak edebilmek için aslında öncelikle sarsılmaz SAR-9'u iyi anlamakta fayda var. Bundan 2-3 hafta kadar evvel bir sarsılmaz ile Genel Müdür Yardımcısı Nuri Kızıltan'la bir röportaj gerçekleştirmiştik telekonferans yöntemiyle. Bu röportaj sırasında bize Mete projesiyle alakalı çok güzel bilgiler vermişlerdi. Mete projesi aslında Savunma Sanayi Başkanlığı'nın devletin kolluk kuvvetlerine tabanca tedarik etme projesiydi. Bu projeye katılan firmaların başında da Sarsılmaz geliyordu ve Sarsılmaz bu projeye SAR-9 modeliyle giriş yapmıştı. Projede çok başarılı bir sipariş almıştı Sarsılmaz. SAR-9 model Nuri Bey'in verdiği bilgilere göre 180 binlik siparişin 150 binini teslim etmişti. Polis ve askeri gücümüzde gördüğümüz bu model aslında kolluk kuvvetlerimizin tabancalarının başında geliyor. Airsoft modelse Tulgay Bey'in de aktardığı gibi eğitimlerde özellikle kullanılmak üzere üretilmiş bir model. Şu gördüğünüz model aslında SAR-9'un orijinal halinin Airsoft modeli diyebiliriz. Bu gördüğünüz model dediğimiz gibi eğitimlerde kullanılıyor ve gerek ağırlık olarak gerekse uzunluk ebat olarak sarsılmaz SAR-9'un birebir aynısı. Şimdi Sarsılmaz'dan Ateş Bey bize silahın Türkiye'deki ilk ve tek Airsoft modelin ortaya çıkış hikayesini anlatacak.
Tabii seve seve anlatayım. Bundan 4 yıl kadar önce İVA fuarında İthalat Müdürümüz Hakan Bey ICS firmasıyla bir araya geliyor. Fuarda ICS firmasının CEO'suyla beraber bizim standımızı gezerlerken ICS'in CEO'su SAR-9 modelimizi çok beğeniyor, hayran kalıyor. Biz böyle bir tabanca yapmak istiyoruz diyor. Acaba diyor SAR-9'u yapsak nasıl olur diyor. Yani bize bu konuda destek sağlar mısınız diyor. Böyle bir proje başlamış oluyor 4 yıl önce. Fakat onların yaptıkları ilk tabancalar çok fazla hoşumuza gitmiyor ve biz ortaya farklı bir şey çıkmasını istiyoruz. Uzun bir süre argesi oluyor bu tabancanın. Ve 4 yılın sonunda ürünümüz ortaya çıkıp geliyor. Biz şu an ürünümüzü Sarsılmaz'ın kendi online satış sitesi olan sar1880.com'da satışa sunduk. Şu anda arkadaşlar girip oradan güvenle satın alabilirler. Ürüne ulaşabilirler. Üründe çıkabilecek her türlü teknik sorunda da biz yine ürünümüzün arkasındayız. Her türlü teknik desteği de sağlıyoruz arkadaşlara. Böyle güzel bir ürün çıktı ortaya ve Türkiye'de yapılmamış olan bir şeyi yaptık. Burada biz insanlar soracaktır neden bu ürün bir başka firmada üretildi? Neden Sarsılmaz gelip kendisini üretti? Öncelikle şunu anlamak lazım. Bir airsoft tabancasıyla normal bir tabanca üretmek birbirinden çok ayrı şeyler. Ve ikisi birbirinden çok değişik şeyler. Evet, dışarıdan baktığınız zaman birebir belki de aynı görünüyor olabilirler ama altyapı çok daha farklı olduğu için biz de bir çözüm ortağıyla çalıştık ve ortaya bir ürün çıkarttık. Ürün birebir lisanslıdır. Ağırlığı olsun, boyutları olsun birebir aynıdır. Hatta benim yanımda şu anda kendi kılıflarımızdan var. Bu gördüğün bir Kydex kılıf. Normal bir SAR9'un Kydex kılıfı. Şimdi arkadaşlar da videoda görmüş olsunlar. Ben bunu aldığım zaman bakın bir Airsoft'u içine koyabiliyorum. Birebir ölçüleri tutuyor. Daha sonrasında şarjörlük içinde, yani şarjör kılıfımız var. Şarjör kılıfında da denediğim zaman getiriyorum. Kydex kılıfının içinde düşmüyor gördüğünüz gibi. Yani birebir ürün gerçek bir SAR9'da aynı ölçülerde yapılmış bir ürün. Ürünle ilgili bunları söyleyebilirim size.
Ateş Bey aslında bize sarsılmaz SAR-9 Airsoft'un çıkış hikayesini anlattı ve ne kadar aslında gerekli bir ürün olduğunu da idrak etmiş olduk. Şimdi silahın biraz incelemesini yapacağız. Bu konuda çok fazla teknik detayda da boğmak istemiyorum. Zira Airsoft Pro zaten bunu yaptı. Bu videoyu Airsoft Pro'dan da izleyebilirsiniz. Ürünün aslında ilk başta şarjöründen bahsetmek istiyorum. Airsoft model silahların şarjörleri normal silahların şarjörlerinden biraz farklı. Nedir? Normal silahlarda bildiğiniz gibi bir mermi haznesi var, yay mekanizması var, kulakçık var, bu kadar. Aslında sadece silaha mermi sürmeye yarıyor. Fakat Airsoft'larda şöyle bir mevzu var. Airsoft silahın şu gördüğünüz bölümünde bir mermi haznesi var. Bu mermi haznesini birden fazla şekilde doldurabiliyorsunuz. Yayı çektiğiniz zaman isterseniz BB denilen plastik mermi şekillerini avucunuzdan da doldurabilirsiniz veya loader yani doldurucu anlamına gelen aparatla da bunu doldurabilirsiniz ki şu an ekranda zaten görüyorsunuz. Bir diğer husus da şu, kulakçığın hemen arkasında şurada bir hazne girişi var. Bu hazne girişi aslında silahın can damarı diyebiliriz. Neden? Airsoft silahlar gördüğünüz gibi plastik mermi atmasından mütevellit barut infilakıyla ateşleme yapmıyorlar. Ne yapıyorlar? Şarjördeki hazneye doldurulan gaz ile ateşleme yapıyorlar.
Bu noktada Ateş Bey bize gazla alakalı daha detaylı bilgiler verecektir. Bu hususa bir değinelim çünkü çok önemli bir husus.
Tabii anlatalım. Şimdi airsoft tabancaları iki türlü çalışıyor. Bir sürgünün hareket ettiği, yani blowback dediğimiz sistemle çalışıyor. Bir de sürgünün tamamen sabit kaldığı, sadece atış yapan sistemlerle çalışıyor. Bizim tabancamız blowback sistemiyle çalışıyor. Yani sürgüsü hareket ediyor. Geri ve ileri şeklinde hareket ediyor. Burada bizim şarjörümüzde öne çıkan önemli olması. Bir sistem. Bu bir gaz sistemi. Şarjörümüzde yenilikçi bir sistem. 22 kapasiteli bir şarjör. Bunu tabancanıza taktığınız zaman şöyle arkadaşlara da göstereyim. Şu an tabancamızın içi boş. Şu an şarjör başı yaptı. Şarjörümüz de boş çünkü. Tabancamızı kurduk. İçinde bulunan silikon yağı sayesinde sürekli atışlarda tabancanın yağlanmasını sağlıyor bu Revo sistemi. Hem şarjörünüzü korumuş oluyorsunuz hem tabancanızı korumuş oluyorsunuz. Yani böyle bir şarjör sistemine sahip tabancamız. Ve şu anda boş bir tabanca olduğu için gösterebilirim size. Bakın, atış yaptığım zaman sürgü geri hareketini yaptı ve şarjör boş olduğu için kendisini geri konumda kilitlemiş oldu. Şarjörüm dolu olsaydı devam edecekti. Şu an güvenlik açısından onu gösteremiyorum. Burada atışlarda ileride gösteririz. Ve tekrardan mandala bastığım zaman sürgüsü yerine geliyor. Yani birebir gerçek bir tabanca simülasyonunu ortaya çıkartıyoruz burada.
Değerli arkadaşlar, şarjör aşamasını geçtikten sonra silahın ana gövdesine, sürgüsüne, kabzasına değineceğiz. Kutu açılımında Ateş Bey'in de gösterdiği gibi şu sırtlık noktasında farklı bir alternatif de var. Elinizin dizaynına, sistemine göre daha rahat kullanış açısından bu sırtlığı söküp değiştirebiliyorsunuz. Şurada açalım silahı. Burada orijinal SAR9'da olduğu gibi şurada iki tane iki yönde sürgü var diyelim. Butonu hafifçe aşağı çekip sürgüyü kendinize ve sonra ileri doğru çektiğinizde sürgü tamamen açılıyor. Silahın iç dizaynını görmeye başlıyorsunuz. Bu noktada değinmek istediğim nokta şu. Bu silahlarda şöyle bir sistem tercih edilmiş. Orijinal silahlarda biliyorsunuz ki Yivset vardır. Yivset ne işe yarar? Silahın daha stabil atış yapmasını, yer çekimi kuvvetini biraz daha direnç göstermesini sağlar. Fakat airsoft silahlarda çekirdek değil de yuvarlak plastik mermiler atıldığı için bunda Yivset yapmak mümkün değil. Çünkü dairesel bir şeyi döndürmek mümkün değil. Ne gibi bir sistem kullanılmış? Şöyle gördüğünüz üzere hop up denen bir sistem var. Nedir bu hop up? Bunu daha detaylı anlatmak için Ateş Bey tarafından inceleyeceğiz.
Şimdi isterseniz ben size hop-up'tan birazcık bahsedeyim. Hop-up sistemi nedir? Arkadaşların gözünün önünde canlanması için anlatalım birazcık daha. Şimdi tabancamızda Bu bir iç namludur, bu bir dış namludur. Bu da şöyle bir artı bir özelliği var. Hop-up'tan önce şuna bir değineyim. Tabancamızın namlusu sabit bir namlu. Biz bunu neden tercih ettik? Yani siz bu namluyu buraya taktığınız zaman bu namlu burada sabit bir şekilde oluyor. Diğer tabancalardan bunu ayıran en büyük özelliklerinden bir tanesi bu. Turgay Bey'in biraz önce bahsettiği gibi parmak izi noktalarından bir tanesi bu üründe. Bu sizin atış yapmaya başladığınız zaman daha stabil atışlar yapmanıza olanak sağlıyor. Çünkü namlu içeride oynadığı zaman zaten bir set yapısına sahip olmayan, zaten bir kilit yapısına sahip olmayan bir tabancadan bahsediyoruz. Ama en azından bu şekilde namluyu sabit tutarak daha stabil grupmanlar yapmanıza olanak sağlıyor bu tabanca. Şimdi hop-up ayarına gelelim. Aslında dediğim gibi yiv seti olmayan boş bir namlu. Bu namluda Airsoft BB'lerini ateşlediğiniz zaman yukarı doğru hareket yapıyor, aşağı doğru hareket yapıyor. Uzun mesafelere attığınız zaman tamam bir 5 metrede belki stabil bir yere gidebiliyorsunuz ama daha uzun mesafelere atmaya başladığınız zaman merminin yönü değişmeye başlıyor. Bu hop-up ayarı sayesinde kullandığınız BB'nin ağırlığına göre ve kullandığınız gaza göre, atış yapacağınız mesafeye göre tabancanızı ayarlayıp daha stabil atışlar yapmanızı sağlıyor ve bunu diğer oyuncaklardan ayıran bir diğer özellik de hop-up ayarını yapmak çok basit. Turgay Bey bu konuda daha bilgi sahibi. Ben şimdi sadece burada gösterebiliyorum. Siz değerli oyuncular da, Airsoft oyuncuları da bunu bilecektir. Buradaki bir vidayı çevirerek bu vidayla hemen ayar yapma şansına sahipsiniz. Diğer oyuncaklardaki gibi daha teferruatlı bir ayar mekanizması yok. Bu da hop-up sistemi sayesinde de çok büyük kolaylık sağlıyor kullanıcısına tabancamız. İstiyorsanız tabancanın birazcık da iç detaylarından bahsedeyim. Tabanca yine alt gövdemiz polimer. Polimerin üstünde tek bir kaset sistemi içinde çalışıyor. Bu kaset sistemi yekpare bir sistem. Yine bir tetik mafsallı sistemle beraber çalışıyor. Buradaki amacımız, bunu yekpare yapmadaki amacımız üründeki arızaları en aza indirip dediğim gibi stabilite sağlamaktı. Yani ICS firmasıyla yaptığımız çalışmalar sonucunda da böyle bir ürün ortaya çıkmış oldu. Baktığınız zaman da birebir alt gövdesi SAR9'da aynıdır. Yine üstünde bulunan Picatinny ray sayesinde de üstüne aksesuarlar takıp işte fener takabilirsiniz, lazer pointer takabilirsiniz. Bunları airsoft oyuncuları kullanıyor. Tabii profesyonel olarak bunları ülkemizde kullanmak yasal değil. Ama airsoft oyuncuları bu tarz şeyleri, yani profesyonel olmayan oyuncak bazında olan lazer pointerları bu tabancaların üstüne takıp oyunlarında zevkle kullanabiliyorlar ve 3 kademeli bir Picatinny ray var. Yani ürünler universal ürünler olduğu için her tabancada tek Picatinny raylı tabancalarda bunu uyduramıyorsunuz ama buradaki 3 çentikli Picatinny ray sayesinde de bütün aksesuarlara, yani çoğu aksesuara, bir tabanca takılabilecek çoğu aksesuara uyum sağlayabilen bir gövdeye sahip. Böyle bir yapısı var tabancamızın.
Aslında bu Picatinny Ray sayesinde kullanıcılar farklı konfigürasyonlarda kullanım imkanı da sağlamış oluyor ve aslında bu güzel bir detay.
Tabii ki.
Dediğiniz gibi Red Dot üste takılır ama hani lazerdir, fenerdir vesaire bunlar eğitimlerde veya oyunlarda farklı senaryolara uyum sağlamak için güzel bir detay.
Tabii. Şimdi Red Dot demişken şuna da değinmek istiyorum.
Tabancamız bildiğiniz gibi SAR9'un kapağıyla birebir aynı ölçülerde. Ama bunu şöyle bir şey var. Üstünde kesinlikle bir işlem yapmanızı tavsiye etmiyoruz. Şimdi arkadaşlar çünkü piyasada SAR9'un Red Dot'ları var. PDM firmasıyla beraber çalışıp ürettiğimiz bir tane Red Dot var. Bu Red Dot bunun üstüne takılabiliyor. Ama SAR9X modeliyle karıştırıp sakın kullanıcılar gelip bunun üstüne delik açmaya çalışıp da buna Red Dot takmaya kalkmasınlar. Çünkü bunun içinde bir mekanizma var. Burada gördüğünüz gibi içinde bir sistem var. Gaz sistemi olduğu için kesinlikle üstüne delik açılmaması gerekiyor. Çünkü sisteme zarar verirsiniz. Ama silahın gezini söktüğünüz zaman adaptör taktığınız zaman buraya, şimdi online satış sitemizde ilerleyen günlerde o adaptörler de satışta olacak. O adaptörü buraya takıp üstüne Red Dot koyup istediğiniz gibi kullanabilirsiniz ve Red Dot'unuzu sökmek istediğiniz zaman da onu buradan çıkartıp yerine tekrardan gezinizi takıp kullanmaya devam edebilirsiniz tabancayı.
Bu hususta cevaplamanızı istediğim bir nokta daha var.
Tabii.
Aslında Airsoft kullanıcıların bazılarında şöyle bir durum var. Şu gördüğünüz kapakçığı sökememe gibi. Bunu kimisi sanıyor ki işte şey gibi, vidalı gibi sanıyor veya yapıştırıcı gibi sanıyor. Bunun ne amaçla kullanıldığını ve nasıl değiştirilebileceğini gösterirseniz de güzel olur.
Tabii şimdi şöyle anlatalım arkadaşlara. Kutu içerisinde adaptörümüz vardı. O adaptörü bir alabilir miyim? Şimdi şöyle göstereyim. Tabancayı önce bir toplayalım. Tabancamızın ucunda Tarık Bey'in değindiği konudan bahsedelim. Bu nedir? Öncelikle ben size bunu anlatayım. Şimdi gördüğünüz gibi bu ürünü ne dedik videonun en başından beri? Birebir SAR9'la aynı olan bir tabanca dedik. Bizim lisansımızla ürettiğimiz bir tabanca dedik. Şimdi dışarıda bir vatandaş benim elimde bunu gördü. Ve ucunda bu turuncu halkanın olmadığını varsayalım. Bunu ne olarak yorumlayacaktır? Silah olarak yorumlayacaktır ve bu çok büyük bir tehlike arz eder. Bu yüzden ülkemizdeki kanunlar diyor ki ve dünyanın her yerinde kanun diyor ki Airsoft tabancasının üstünde böyle bir uyarı niteliğinde böyle bir parça bulunmalıdır diyor. Ha bunu oyuncular söküyor, takıyor. Bunlar tamamen onların takdirine kalmış bir şey. Ama kanunen bunun ucunda olması gerekiyor ki bir dışarıdaki bir vatandaş veya kolluk kuvveti, güvenlik güçleri bunun gerçek bir tabanca olmadığını ayırt edebilsin. Bu yüzden ürünün üstüne konulmuş bir şey. Yani arkadaşların kafasında şöyle bir soru işareti olabilir. Ben buna nasıl susturucu takacağım diye bir soru olabilir. Bu gördüğünüz halka çıkabilen, saat yönünde çevirdiğiniz zaman çıkabilen bir parça. Bunu çıkarttığınız zaman kutu içerisinde bulunan bu adaptörü getiriyoruz. Ters diştir bu adaptör. Bu adaptörü buraya taktığımız zaman Bakın gördüğünüz gibi ucunda bir tane adaptör oldu. 14 milimetre boyutunda. Buna getirip 14 milimetre olan bütün universal susturucularla kullanabiliyorsunuz. Ayrıca bizim kendi satmış olduğumuz, yine ICS'in üretmiş olduğu kendi susturucusunu da şu an arkadaşlar burada da görebilir. Orada kutulu şekli de var. Yani bu susturucuyu da alıp ürüne takabiliyorsunuz. Bu aparat bu işe yarıyor. Bu turuncu aparat da bu şekilde sökülüyor. Bazı modellerde arkadaşlar zorlamasınlar. Bazıları daha sıkı geçme olduğu için çıkmıyor. Benim size tavsiyem, ucunu çok az ısıttığınız zaman, yakmayacak bir şekilde ısıttığınız zaman çok rahat bir şekilde ürünü çıkartabiliyorsunuz namluya zarar vermeden. Kesinlikle zorlamanıza veya böyle bir güç uygulamanıza, bir şey yapmanıza gerek yok. Isıtıldığı zaman çok rahat bir şekilde tabancadan çıkıyor.
Yani aslında bu kullanış açısından herhangi bir önem arz etmeyen, sadece özellikle gezdirirken ayırt edilebilmesi için kullanılan bir aparat.
Tabii, tabii.
Yani dediğiniz gibi susturucu aparatları kullanış esnasında tabii takdire göre değiştirilebilir. Ancak bahsedildiği gibi taşıma esnasında özellikle halk içinde bu turuncu aparatı takmakta fayda ve zorunluluk var.
Yani kesinlikle
Bunun altını çizmekte fayda var.
aynen öyle. Yani kesinlikle şöyle bir sonuç ortaya çıkmasın. Ben bunu alırım, ucuna turuncu adaptörü takarım, belimde gezdiririm. Kesinlikle böyle bir şey yok.
Hı hı.
Bu bir oyuncaktır. Yani bu evet tamam birebir aynı boyutlarda olabilir. Bu ama bir oyuncaktır. Bunun kesinlikle kamuyu tehlikeye atılacak bir şekilde kullanılmasının önüne geçilmesi için bu adaptör vardır ve kesinlikle bir belde taşıması veya üstümüzde taşıması, bunları kesinlikle önermiyoruz ve yasal olmadığını da buradan belirtmek istiyorum.
Tabii ki kutusunda taşımakta fayda var. SAR9 ile alakalı değinmek istediğiniz başka hususlar var mı Airsoft modelle alakalı?
Airsoft modelle alakalı şimdilik değinmek istediklerim şeyler bu kadar. Zaten detaylı olarak Airsoft oyuncuları bu tanıtım videoları çekiyorlar. Turgay Bey'in de çekmiş olduğu, şu anda içinde bulunduğumuz bu alanı bize tavsiye eden Turgay Bey'in de çekmiş olduğu videolar var. Ben kendisine teşekkür etmek istiyorum bir taraftan.
Şu an o zaman videonun yavaş yavaş silahın atış yapacağımız bölümüne geçebiliriz.
Tabii ki.
Birazdan birlikteyiz.
Evet arkadaşlar, şimdi size ürünün nasıl boncuk doldurulup ve gaz doldurulduğunu göstereceğiz. Ürünü alıyoruz. Gaz basmadan önce ürünü ters çeviriyoruz kesinlikle ve ürünün içerisine takılı olmayacak ürün. Bu şekilde ters tutuyorsunuz. Gazı aldığınızda çalkalıyorsunuz ilk başta. Çalkaladıktan sonra ürünün bu valfin olduğu yere ilk başta sabitliyoruz. Ondan sonra basıyoruz. Sesin bitmesini beklemiyoruz. Genel klasik airsoft'lara göre beklemiyoruz. Çünkü bu ürünün bir parmak izi özelliği var. Silikon yağını daha fazla transfer ediyor ve böylelikle uzun ömürlü oluyor ve içindeki bazı itici olmayan gazlar da kenardan çıktığı için sesin bitmesini beklemeyin. Çünkü ne kadar çok basarsanız buradaki nozul donacağı için problem olacak. Şimdi 3 farklı şekilde şarjör doldurabiliyorsunuz. Birincisi işte normal bildiğimiz geleneksel uçtan basıyorsunuz ki çok fazla vakit alıyor. İkinci metot ise el ile de olur ya da bu şekilde basarak buradan da basabiliyorsunuz. Ama en verimli sistemi şu şekilde aparatı olan bir ürün alıp şuradan mekanizma tutup bu şekilde basarsanız oluyor.
Dolduruyoruz ürünü. Sonra doldurduktan sonra. Şimdi bu tür full doluyken şarjörünüz airsoft silahlarında üst mekanizmayı kurup bu şekilde doldurmanıza fayda var. Çünkü bir şarjörün normalde kapasitesi 22 boncuk. Ama bu şekilde loader'la doldurduğunuz zaman 24 boncuk alacağı için taktığınızda şarjör geri düşme problemi olacağından dolayı üst taraf açıkta doldurup şarjörü takmanızı, full dolu şarjörü takmanıza fayda var. Yoksa diğer türlü taktığınızda mekanizmayı taktığınız için yukarıdan baskı yiyeceğinden dolayı şarjör düşüp şarjörünüz kırılabilir. Buna da özellikle dikkat edin. Hemen kuruyoruz, bir deneme atışlarını yapalım.
Evet değerli izleyicilerimiz, bu haftaki videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Türkiye'nin ilk ve tek Airsoft tabancası Sarsılmaz SAR-9 Airsoft'u inceledik. Sarsılmaz'a bu imkanı sağladıkları için çok teşekkür ediyorum. Bunun yanında Ateş Bey de bize bu konuda çok güzel destek verdi. Burada bulunduğumuz poligonun sahibi Tulgay Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Airsoft Poligon kanalından silahın daha detaylı teknik incelemesini de izleyebilirsiniz. Önümüzdeki haftalardaki yayınlayacağımız videoda orijinal SAR-9 ile Airsoft tabancanın karşılaştırılmasını yapacağız. Atışlarını yapacağız. Bu videoyu da izlemeyi ihmal etmeyin. Bunun için kanalımıza abone olmayı ve bildirim panelini açmayı ihmal etmeyiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın.